Hadi bakalım neymiş, çok merak ettim cidden. Evet. Bu kim ana? Ulan Anıl lan bu. Bir dakika bir dakika abi, biz miyiz lan bu? Bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan?
Bun bun, bun bun,
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha da fazla bu tarz Crazy Craft videolarına gelmesini istiyorsanız gençler, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi yorum da atmayı unutmayın. Gerçekten bu aralar desteklerinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Dediğim gibi ilk sen sahipte güzel bir like patlaması gelirse cidden çok memnun kalırım. Evet, bugün de arkadaşlar Crazy Craft'ta efsane şeyler yapacağız. Neler mi yapacağız onları zaten sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen size göstereceğim. Fakat arkadaşlar videodan evvel şuralarda iki tane falan Pac-Man vardı arkadaşlar. Kestim ettim, şey yaptım. Şunları çıkardım yani, onları da size göstermekte fayda var yani. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şunları çıkardım arkadaşlar. Şu iki tane Pac-Man'den çıkan ay şeyler oldu. Bazı şunlar da çıktı tabii ki de. Hani şu kadar fenerler de vardı yani. Bunların ne işe yaradığını cidden hiçbir fikrim yok. Mesela bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu pet zaten. Bu pet'i de şuraya koy abi. Palladium mesela ne işe yarar cidden hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu Lizard'ı spamlıyoruz. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Özellikle bunun. Slash module players. Bu mesela ne olduğunu cidden hiç bilmiyorum. Spam medium worm. Burada bir şey spamlıyoruz ama ne olduğunu cidden bilmiyorum. Devils mesela bu arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Ve Reflection, onu da bilmiyorum. Crystal Archin diye bir de bir şey var arkadaşlar. Bir de hatırlıyorsunuz arkadaşlar, önceki bölümlerde Wakanda Map diye bir şey çıkarmıştık. Bu bölümde ona gideceğimizi düşünüyorum yani gençler. Ama dediğim gibi 2 sene zarfta güzel bir like patlaması gelirse cidden çok memnun kalırım arkadaşlar. Dediğim gibi desteklerinize ihtiyacım var bu aralar. Cidden desteklerinizi benden esirgemeyin yani gençler. 2 sene zarf güzel like patlaması gelirse cidden çok memnun kalırım. Hadi bakalım o zaman let's go diyoruz abi. Ama tabii ki de dur bakayım şu spam aslında Lizard'la mı savaşsak ya? Ama biliyorum ne olduğunu da bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Aslında bunu da mı çağırsak ya? Şunu merak ettim gençler, bir dakika. Şunu merak ettim, uzak bir yerde çağıracağım ki eğer sıkıntılı bir şey olursa cidden tehlikeli olur yani benim adıma. Çünkü evimin oralarda bir şey olur, bir şey olur abi, şimdi uzaylıdır muzaylıdır, şimdi sıkıntı olmasını istemiyorum doğrusu. Ben buraları sadece ne yaptım lan böyle? <laughs> Abi ülke karışmış yemin ediyorum. Cidden ülkenin karıştığını düşünüyorum, bir dakika. Ben orada şeyi açtım mı ya? Acaba bir dakika, dur bir dakika. Sarsılmayı bir dakika, sarsılmayı niye kapattım ki? Tamam. Şuralar bence uygundur yani. Bu arada bir şey oluyor birden, yenilendi nedense oyun. Onu da pek bir anlamış da değilim. Bu arada oha, arılar da geliyor abi. Al işte zehirledi beni pislik arı ya. Gel şerefsiz.
Şu arıyı da öldürürsek iyi olur. Hadi tamamdır, öldürdük abi, çok güzel. Şurada bir tane daha arı var. Biz niye ok kullanmıyoruz ki? Sen öl arıcım. Burada da amma arı varmış abi. Biz buradan bir uzayalım abi. Çünkü arılar bildiğiniz gibi <laughs> bayağı bir sıkıntılı olabiliyor yani. Tamam, bence burası idealdir. Bu arada böyle arada bir drop mrop giriyor, anlamış da değilim yani. Hadi bakalım neymiş, çok merak ettim cidden. Evet. Bu kim ana? Ulan Anıl lan bu. Bir dakika bir dakika abi, biz miyiz lan bu? Bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Abi bir şey oluyor, bir dakika, bu bana bir şey yaptı, bir dakika dur. Yavaşlık verdi abi. Yavaşlık verdi. Ha orada bak. Oha, yaklaşınca bize yavaşlık veriyor. Bize yavaşlık veriyor. Ulan Anıl. Abi kendimize savaşıyoruz. Oha. Abi efsane yapmışlar cidden. Bir dakika bir dakika dur. Refleksiyon bu muymuş? Bir dakika abi. Şuna bir vuracağım. Ölecek abi, ölecek. Canını iyi vurduk çünkü. Şerefsiz seni. Abi kendimize, oha iyi de vuruyor pezevenk. Abi dur. Abi sakin. Blok it. Sen öleceksin. Öleceksin Anıl. Anıl öleceksin oğlum. Anıl öyle artistik yapmayacaksın kardeşim. Anıl oha. Peki Anıl. Ha böyle de senin canını götürürüm. Abi bunun okla canı gidiyor. Dur sana Katniss Show yapacağım Anıl. Bir dakika bekle Anıl'cım. Dur et yiyelim de. Ha bir dakika, ben de havadan uçuyorum. Ne yapacaksın hadi. Hadi. Ha, o sen bu arada şey yaparsın diyorsun. Oha. 52 canı var. Öleceksin Anıl. Anıl öleceksin oğlum. Benden günah gitti kardeşim. Dur ama sana biraz havadan vuracağım. Oha. Adam hiç affetmiyor lan. Kılıçtan bir şey olmuyor da abi cidden ben yapmışlar abi, efsane ya. Dur bir dakika dur, seninle bir SS de alacağım, bir dakika dur bakayım. Tam ne için gel lan yanıma Anıl. Anıl geleceğim yanıma. <laughs> Aferin. <laughs> Abi şu an çıldırdı. Ya bana şaplaklama zaten canın az, yok edeceğim şimdi. Nereye gittin lan? Nereye gittin oğlum? Aha. Kardeşim selamünaleyküm. Dur bir tane vurayım da sana gör gününü. Öl lan şimdi. Dur abi sen en iyisi oktan anlarsın derdini. Sen öleceksin dostum. Evet. Niye ölmüyorsun lan? O kadar ok atıyoruz. Adam 16 canlı kaldı gençler. Sana blok... Oha iyi de vuruyor ha. Cidden iyi de vuruyor. Bir dakika dur uçalım. Bir golden apple yemek istiyorum. Bakayım o da yiyecek mi merak ettim lan. Ciddi olamazsın. O da yedi abi. Abi sen ciddi misin? Bir dakika gençler, şu an uyuz oldum. Bir dakika nasıl lan? İyi bize. Abi canını 100 yaptı pezevenk. <laughs> Abi ben yiyince o da yiyor abi. Çok enteresan ya. Nasıl yapmışlarsa anlamadım yani. Bir dakika dur. Headshot bir dakika nasıl lan? Bu Bakın canı doluyor. Enişte Golden Apple yersek böyle olur yani abi. Bir de öyle bir garip sesler de çıkıyor ki wow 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 diye sesler çıkıyor gençler. Bu arada bana yavaşlık falan da vermesi beni gerçekten üzüyor yani. Abi refleksiyon buymuş arkadaşlar, bir dakika kaç abi, bu bizi yok edecek. Bu bizi yok edecek, dur şunu da ekelim bari, domates şeymiş tohumu. Bakın nasıl takip ediyor, bakın nasıl takip ediyor beni. Gel lan buraya o zaman. Gel takip et gel. <laughs> Abi kendimle oyun oynuyorum işte bu ya. Bir dakika, kaptan neydi lan o? Kaptan Sparkle, bir dakika, ben bu sanırım YouTuber'dı lan bu. Öyle hatırlıyorum ama umarım yanlış da hatırlamıyorumdur yani. <laughs> Abi süper ya, çok enteresan bir oyun oluyor. O da onu kovalıyor. Bu sen niye dalıyorsun kardeşim bana? Abi bu niye ölmüyor ya? Hadi öl artık. Anıl öleceksin mi? Anıl polis çağıracağım artık, öl bence. Anıl öl. Abi adam ölmüyor. Lan ölümsüz Anıl. Sen bana meydan mı okuyorsun kardeşim? Bir dakika abi, bu bize bayağı bir sıkıntılı abi. Biz niye Golden Apple yedik ki abi? O adamın 16 canı kalmıştı, biz Golden Apple yiyoruz abi ya. Dur abi, biz bu heriften uzaklaşmazsak büyük sıkıntı yaşarız yani. Öyle de diyebilirim abi. Bir dakika bir dakika. Bir de sana baltayla vuracağım bakayım. <laughs> Abi ölmüyorsun ya. Uyuz oldum. Ölsene lan. Evet şu an canını götürüyoruz. Çok güzel. Artık tekrardan canı gidiyor. Evet öleceksin. Öleceksin. Hiç, hiç nazlanma. Hey, öleceksin yani. Onu bil. Seni öldüreceğim. Bunu bil yani. Şöyle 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 şöyle. Öl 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 öl. Aa, turboya bağladık. Sana ancak Katniss Show yakışır be Anıl. Abi herifin 70 canı kaldı. 66 canı var. 61 canı var abi. Şu an 61 canı var gençler. Ya sen de bir uza bakayım pislik sinek. Tamam şu sineği de kestiğimize göre iyi oldu yani. Hemen bir et yiyelim gençler. O da yiyecek sanırsam. Ama niye canı gitmiyor o ayrı bir söz konusu yani. Evet şu an gidiyor. Şu an çok güzel gidiyor. Bir yeri var gençler, tam oraya vurursak bence tam ideale gidecek de. Ya da turboya mı bağlamamız lazım anlamadım ki. Şu an kaldı o mesela. Ona fena vurduk, bir dakika. Hadi hadi öl artık. Öl artık. Pislik Anıl. Abi adam ölmüyor ya gençler. Adam ölümsüz. Yani cidden ölümsüz yani, ölsene artık diyeceğim ama ölmüyor. Bir de yavaşın kralını verdi.
Bir dakika, şu an bunun ölmesi lazım. Bu arada okumuz da kırılacak abi. Lanet olsun yani. O, 38, 28, 23, 18 hadi. Bize arkadan ne vurdu lan öyle? Ya bize ne vurdu demin arkadan? Hiçbir fikrim yok. Bunun 18 canı kalıyor herhalde gençler. Bir dakika, tekrardan bir abanacağım. Umarım öldürebilirim. Umarım öldürebilirim abi. Lütfen öldüreyim. Hadi. Gençler <laughs> ölümsüz, yemin ediyorum ölümsüz. Cidden ölümsüz. Ya sen de bir uza bakayım, sen de buradan ya. Pislik sinek. Evet evet. Ve öldürdük abi, işte bu. <laughs> Abi süper ya. Öldürdük lan. Cidden öldürdük abi. Gerçekten kendimle savaşmak cidden bir garip gelmişti gençler bana. Abi kendimle savaştım. Böyle bir enteresan olay yok ya. Dur bakayım, şu skin'e de merak ettim. Bakayım içinden neler çıkacak. Abi süper ya. Vallahi süper diyorum, billahi süper. Bu arada bir dakika, çantaya mı attık? Evet. Bu arada gençler bende çanta açılmıyor nedense ya. Niyeyse anlayamadım. Cidden sıkıntılı bir durum. Baltam gitti yani. Bu arada biz buraya gelmişiz sanırım. Yani öyle gözüküyor. Yani chestler de boş çıktığı için. Bir dakika, şöyle bir ineceğim aşağı. Evet, chestler boş abi. Biz buraya gelmişiz. Kır abi. Aslında şu bloklar da güzel. Ya ben bazen şöyle çıkamıyorum gençler. Cidden uyuz oluyorum kendime. Tamamdır. Tamam, süper abi. Şu havaya gidelim. Belki Cloud Pet'i falan da çıkarız fazladan. İyi olur yani. Arkadaşlar Cloud Pet'in canı niye gitmiyor diyenler olmuş arkadaşlar. Cloud Pet şundan besleniyor. Nether kuvarsından besleniyor yani gençler. Envanterinizde yeterli bir şekilde durursa zaten sizin için gerekli olur yani. Oo, bu arada güzel. Diamondları da alırım. Şuradaki şeyleri de. Ya bir sen de Blaze uza ya. Saçma sapan hareket yapıyor. Diamond nuggetları da alırım abi. Bunlar işime de yarayabilir yani. Biraz şöyle ilerlemek istiyorum bakalım. Buralarda ben sana o abi en son buralarda ben bir şeyler açmıştım cidden. <laughs> Abi çok güzel bir dünya oluşmuş burada ya. Cidden güzel bir dünya oluştuğunu düşünüyorum. Şurada da akvaryum yapmıştık. Aslında bu akvaryum ilerleyen bölümlerde güzel bir şeyler yapılabilir ya. Yani düşüncem o yani şimdilik. Yağmur falan da yağıyor. Aslında bir shader'a mı açsam bakayım, shader pack'le nasıl olacak merak ettim. Abi shader pack'le şu an kapkaranlık oldu. Abi süper, şu an kapkaranlık oldu ve garip bir hareket oldu yani. Şu an <laughs> pişman da olmadım açıkçası. Güzel oldu ya bence. Cidden güzel olduğunu düşünüyorum yani ben gençler. Abi. Abi çok komik oldu ya. Vallahi çok komik oldu. Billahi çok komik oldu. Tıt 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 tıt. Şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Buralarda da kurabiyeler falan da var aslında. Biz buraya ne yapmışız ki? Şu shader'ı kapat ya. Çok karanlık yapıyor yani. Ona biraz uyuz olmadım da değil yani. Şöyle bir ilerleyelim. Burada ne var? Burada da şeyler var, karakterler var abi. Şu skin'e acaba uğradık mı biz ya? Şurada da bir garip bir şey var. Merak ettim aslında orayı da. Şurayı bir kıralım bakalım. Scarab Bots bulduk abi. Pandora kutusu bulduk. Açarız birazdan. Yakut'a gerek yok. Bir aşağı inelim. Buraya da ilk defa geldiğimiz güzel oldu yani. Burada da şeyler var. Bir dakika. Bu kadar mı diyecektim bir an ya? Cidden bu kadar mı diyecektim? Bakayım, burada da demirler var. Zaten evde demir sıçıyoruz yani. Öyle de diyebilirim. Şu diamond'ı alırım ama. Burası bu kadar. Anladım. Şuradaki skin'e gelelim. Bu arada bir dakika, oyunda bazen böyle bir drop oluyor yani. Bilgisayarda garip garip olaylar oluyor. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Bu kim lan? Mr. Mumbo. Mr. Mumbo. Selamünaleyküm canım. Bir dakika dur. Çantamda açılmadığı için belki dur bu tehlikede diye düşünüyordum. Sen niye böyle yerlerdesin Mr. Mumbo? Sen bence öl artık Mr. Mumbo. Tamam. Bu arada kapı varmış. Biz niye öyle bir çılgınlık yaptık? Hiçbir fikrim yok. Adamın yaşadığı garip bir yermiş yani cidden. Şu skin'e uğramak istiyorum. Bir dakika dur, girişten uğrayalım. Dur bir dakika. Hadi. Tamam abi. Çanta zaten evde bolca çeşit var. Burada da burada şeyler var yani. Bir dakika bakayım. Steel leggings zaten var. Hiç hani garip bir şey olsun istiyorum. Mesela çıktı gençler, evet. Spirit Clock şu eve takarız. Pandora'yı da alalım. Neyin yerine alalım? Şunun yerine alalım abi. Iron Tank Valve, bunu da alalım abi. Kurabiyelerin yerine alalım. İşimize de yarayabileceğine inanıyorum yani. O free touch, böyle garip garip şeylerin gelmesi güzel oluyor. O fazladan chest abi, bunu da alırım abicim. Bu neymiş? Büyülü kitap, gerek yok. Şu golden, şunu alırım abi. Bakayım başka ne alabiliriz? Başka da bir şeye gerek var mı diye merak ediyorum. Şimdi kas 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 kas, belki tepede bir şey vardır diye düşünüyorum. Burada da bir şey yok. Hemen bence artık gidelim biz. Tamamdır. O zaman arkadaşlar videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde Wakanda map'e gideriz. Bakalım nasıl bir map olacağını ben de çok merak ediyorum. Bir sonraki Crazy Craft bölümlerinde de görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bye bye.